Merhabalar güzel yürekli dostlar. Ben Ferhan. Kaldır kendini aradan, ortaya çıksın yaradan. Adamın biri gece rüyasında uzun bir kumsal boyunca yanında Allah ile yürüyormuş. Onlar yürürken tam karşılarındaki gökyüzünden de bir film şeridi gibi adamın hayatından sahneler geçiyormuş. Kumsal adamın hayat yoluymuş sanki. Adam kumda iki çift ayak izine dikkat etmiş. Bir çifti kendisinin, bir çifti Allah'ın izi. Hayatın son sahnesi gökyüzünden geçtikten sonra adam kumdaki ayak izlerini boydan boya bakmış ve bir şey dikkatini çekmiş. Hayat yolunun pek çok bölümünde kumda sadece bir çift ayak izi görülüyormuş. Ve adam dehşet içinde fark etmiş ki ayak izleri tek ize, hayatının en kötü, en acı anlarında iniyor. Bu keşfi onu fena halde rahatsız etmiş ve Allah'a sormaya karar vermiş. Allah'ım, eğer sana inanırsam, senin yolundan gidersem her zaman yanımda olacağını, her zaman yanı başımda yürüyeceğini söylemiştin. Oysa hayat yoluma bakıyorum. En zorlu, en kötü, en acılı anlarımda sadece bir çift ayak izi görüyorum kumda. Hayatın kolay günlerinde yanımda yürüyorsun da sana en muhtaç olduğum anlarda beni niye terk ediyorsun? Allah'tan yanıt gelmiş. Ey kulum, ben seni çok sevdim ve hiç terk etmedim. Hayat yolundaki o zorlu sınav günlerinde, yani en acılı, en kötü anlarında kumda hep bir çift ayak izi gördün. Dikkat et, ayak izleri teke indiğinde derinleşiyor. Çünkü o sıralar ben seni kucağımda taşıyordum. İçinden çıkamayacağımız durumlarda teslimiyet için olmak. Unutmamamız gereken en zor ve çaresiz anlarımızda bizi ayakta tutan, her şeye rağmen başımızı kaldırıp yola devam etmemizi sağlayan bir güç, bir el var. Elimizden, kalbimizden tutan. Oysa bizler o kadar olaylara takılı kalıyoruz ki geri çekilip izleyen olmayı düşünemiyoruz.
Daha fazla üstüne gidiyoruz. Elimizden geleni yaptıysak eğer teslimiyet içinde olmalıyız. İşte o zaman işaretleri fark ederek yalnız olmadığımızı anlarız. Sandığımız kadar yalnız olsaydık eğer nasıl aşardık geride bıraktığımız onca zor zamanları? Öyleyse sen de ne zaman çaresiz ve yalnız hissedersen kendini akışa bırak. Kumdaki izleri hatırla ve içindeki sonsuz gücü fark et. Benden başlayarak herkese, bütüne şifa olsun. Şükürler olsun, hamdolsun.